Seçim öncesi, Haziran 2023'te yapılacak seçim öncesi 6 partinin Türkiye'yi nasıl yönetecekleri, hangi sorunu nasıl çözeceklerine ilişkin bir temel belge. Şuna benzer bir belge haline mi dönüşecek bu iş?
Evet, onu anlatayım şimdi.
Niyetiniz bu mudur? Buyurun.
Bu bahsettiğiniz çok önemli. Şöyle ki öncelikle hani safha safha ve konu konu ele almamız lazım.
Tabii.
Çünkü Türkiye böyle bir dönüşümde ilk defa yaşayacak. Yani çok özel bir süreç yaşıyoruz şu anda.
Evet.
Yani anayasayı değiştirme hedefi koyuyoruz ama bunu ancak seçimden sonra kurulacak hükümet ve kurulacak meclis ve seçilecek Cumhurbaşkanı'nın öncülüğünde yapmamız gerekecek.
Doğru.
Bu arada seçimden hemen sonra ülkenin temel problemlerini çözmek için bir gayret başlaması gerekecek. Bir program uygulaması gerekecek.
Yani iki amaç var, iki temel amaç var.
Tabii ki.
Bir, rejim değişikliğine ve eski parlamenter rejim, iki, vatandaşın sorunlarına çözüm.
Evet. Acil sorunlar.
Evet.
Tabii ki. Çünkü o da çok önemli.
Şimdi daha iyi anlaşıldı.
Yani şunu diyemeyiz biz.
Evet.
Yani seçim yapılsın. Ondan sonra bir dakika bekleyin. Şöyle biz bir sistemi önce değiştirelim. Sistem değiştirdikten sonra da ülkenin sorunlarını çözmeye başlayalım. Böyle bir sabrı yok insanların.
Yok.
Yani böyle bir sabretmelerini de isteyemeyiz hiç kimseden.
Doğru.
Sorunlar çok büyük, gittikçe büyüyor ve vatandaşlarımız bir an önce çözülsün istiyor. Ve çok haklılar yani. Şimdi önümüzdeki süreçle ilgili gündemimizde neler olacak? Yani birinci önemli konuyu biz bu güçlenmiş parlamenter sisteme geçiş sürecinin yol haritası olarak görüyoruz.
Yol haritası.
Bu demek istediğimiz şu, bu bir hedef. Hedef olarak önümüze bunu koyduk. Ama önümüzdeki ilk seçim mevcut sisteme göre yapılacak. Mevcut sisteme göre bir parlamento oluşacak.
Doğru.
Mevcut sisteme göre yetkilerle donatılmış bir cumhurbaşkanı seçilecek.
Doğru.
Her ne kadar bizim tabii ki arzumuz ve hedefimiz hem parlamentonun ağırlığının hem de seçilecek cumhurbaşkanının parlamenter sistem isteyen cumhurbaşkanı.
Evet, yol haritasının bir tanesi de ikiye bölünüyor. Milletvekili seçimi, Cumhurbaşkanlığı seçimi.
Aynen öyle.
Doğru.
Dolayısıyla bu seçilecek cumhurbaşkanı ve seçilecek meclis ülkeyi bu güçlenmiş parlamenter sisteme hazırlarken bir, hangi adımları atması gerekecek?
Hazırlayacağım.
Hangi safhalardan geçerek yürümesi gerekecek bu hedefe? İki, bu geçiş sürecinde ülke nasıl yönetilecek? Yani özellikle de seçilmiş olan Cumhurbaşkanı kendi yetkilerini nasıl kullanacak? Yani mevcut sisteme, mevcut anayasaya göre yetkilerle donatılmış olacak. Ama eğer parlamenter sistem istiyorum diyen Cumhurbaşkanı, kardeşim kusura bakmayın ben bu yetkileri artık aldım ve ben bu yetkilerle tam yetkili olarak ülkeyi bırakın biraz yöneteyim. Parlamenter sisteme geçtikten sonra bakarız o gün. Ama Sayın Erdoğan bu kadar yönetti, biraz da ben yöneteyim. Bu yetkileri biraz da ben kullanayım falan demeye başlarsa o zaman anlaşamayız.
Doğru.
Yani
Birinci olmazsa olmaz koşulunuzu söylüyorsunuz.
tabii ki, tabii ki.
Evet.
Yani bu geçiş sürecinde her ne kadar mevcut sisteme göre seçim yapılsa da, mevcut yetkilerle Cumhurbaşkanı donatılsa da ülkenin biz bu hedeflenen parlamenter sistemin ruhuna uygun yönetilmesini arzu ediyoruz.
Tamam.
Yani parlamenter sistemin özünü yaşatacak bir yönetim anlayışıyla o geçiş sürecinin götürülmesi gerektiğini düşünüyoruz. Yani o seçilecek.
Tek adam rejimini uygulamasın.
Evet, evet ama bunu nasıl uygulayacak?
Değil mi?
Yani diyelim ki mesela Cumhurbaşkanı şu anda diyelim ki kararname yetkisi var, değil mi?
Nasıl uygulayacak? Evet.
Karar yetkisi var. Cumhurbaşkanı'nın atamalarla ilgili yetkileri var.
Tabii.
Şimdi bütün bu yetkilerini kullanırken örneğin kendisini desteklemiş olan siyasi partilerle iletişimi nasıl sağlayacak? Kendisini desteklemiş olan kendilerini desteklemiş olan siyasi partilerin görüşünü mü alacak?
Koordineyi nasıl sağlıyor?
Onların bir onayını mı alacak? Yani yetkilerini nasıl kullanacak? Ya da şu anda mesela A'dan Z'ye bütün atama tek imzayla yapılıyor. Yani diyelim ki Artvin'deki İl Sağlık Müdürü'nün atamasını Cumhurbaşkanı tek imzayla yapıyor.
Yapıyor, evet.
Şimdi bu böyle mi devam edecek? Yoksa mesela İl Sağlık Müdürü atanırken ya Sağlık Bakanı'nda biraz haberi olsun. Mesela Sağlık Bakanı'nın bir parafı gereksin.
Herhalde yani.
Yani
Sağlık Bakanlığı teklif etsin, Cumhurbaşkanı atasın mesela.
mesela gibi.
Bunun önünde de bir engel yok anayasada.
Ya da mesela diyelim ki Merkez Bankası Başkanı atacak, değil mi? Eskiden Bakanlar Kurulu kararı gerekirdi.
Çok önemli tabii. Evet.
Yani Bakanlar Kurulu kararı ne demek? Bütün bakanların, yani hükümette olan bütün partilerin onayı artı Başbakanın onayı artı Cumhurbaşkanı onayı gerekiyordu. Bakanlar Kurulu demek o demek.
Kesinlikle evet.
Şimdi tek imzayla Merkez Bankası Başkanı atama yetkisi var Cumhurbaşkanı'nın.
O da
Şimdi seçimden sonra
4 kere değişti 1,5 yılda, bir yılda 4 kere değişti mesela.
mesela seçimden sonra seçilecek Cumhurbaşkanı'nın böylesine önemli atamalarda mutlaka bir mutabakat arayışı lazım.
O zaman hemen şu soru geliyor.
Ve liyakat bazlı atamanın esas olması lazım. Ve bütün bunların
Ama bunda 6 partide hemfikir, liyakat, şeffaflık gibi temel ilkelerde değil mi?
tabii onlar yazılı.
6 parti. Evet, hemfikir var burada.
Liyakat, şeffaflık hepsi yazılı. Fakat bu mekanizmanın nasıl işleyeceğiyle ilgili çok alternatif var. Ve bu mekanizmanın nasıl işleyeceğini biraz tanımlamamız gerektiğini düşünüyoruz.
Yani seçimden önce mutabakatın sağlanmasını istiyorsunuz.
Ve aynen öyle.
Değil mi? Tamam.
Yani buna biz geçiş sürecinin yol haritası diyoruz.
Tamam.
Geçiş neye geçiş? Güçlenmiş parlamenter sisteme geçiş.
Geçiş. Seçim sonrası adımlar.
Güçlenmiş parlamenter sisteme geçişin yani seçimle parlamenter sistemin yürürlüğe girdiği tarih arasında ülke nasıl yönetilecek?
Tamam. O zaman hemen akla şu soru geliyor.
Yani o. Şimdi bu birinci konu. Bir de bir başka konu tabii ki. Yani her ne kadar güçlenmiş parlamenter sisteme doğru yürüyüşün yol haritası çıkartmak önemli ama bir de seçimlerden hemen sonra farklı farklı politika alanlarında ne yapılacak?
Tamam.
Yani diyelim ki örnek veriyorum eğitimdi, dış politikaydı, sosyal politikalardı, ekonomiydi. Yani bu konularda Seçilecek hükümet ve Cumhurbaşkanı ve oluşacak parlamento icraatta ne yapacak?
Hükümet yok zaten biliyorsunuz.
Şimdi mesela biz bunların da böyle çalışılmasına biz fayda görüyoruz. Ama tabii hep beraber bir bunun içinde mutabakat oluşması lazım. Diğer siyasi partilerin de bu konudaki görüşlerini almamız lazım.
Vallahi ayrı ayrı görüştüklerim hemen hemen benzer lider, ayrı ayrı görüştüğüm liderler benzer şeyleri düşünüyorlar.
Yani evet. Evet. Yani bizim mesela çalıştığımız konular var, daha çalışacağımız konular var.
Evet.
Diğer siyasi partilerin çalıştıkları başka konular olabilir. Yani biz mümkün olursa yani bu çalışmalarımızda ortaklaştırmayı arzu ederiz. Ama tabii ki bu süreçte göreceğiz yani.
Yani şu lüksünüz yok anladığım kadarıyla. Biz seçim oldu, kazandık. Oturup bir çalışalım da ne yapacağımıza karar verelim demeyelim.
Evet.
Çünkü vatandaşın buna tahammülü yok diyorsunuz.
Evet. Doğru. Doğru. Çünkü
Sorunların acil çözülmesi lazım. O zaman şunu sormak istiyorum hemen.
aynen öyle. Evet.
Mesela 6 parti bir ittifak kurulacak mı? En önemlisi bu. Seçimlere ittifaklı değil. İki, 6 partinin lideri, hükümet demeyeyim, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi diye uydurdukları sistemin içerisinde Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak yer mi alacaklar, bakan olarak mı yer alacaklar? Çünkü iki yer var icraya katılabilecekleri. Bir de Cumhurbaşkanı olacak eğer siyasi partilerden birisinden çıkacak isimse partisinden istifa edecek mi? Neden? Tarafsız Cumhurbaşkanlığını savunuyorsunuz şu anda yeni sistemde ve anlattıklarınızda da evet tarafsız kalacak.
Tabii parlamenter sistem onu gerektiriyor.
Yani altı partinin oluşturacağı Cumhurbaşkanlığı
Hmm.
kabine de demiyor. Neden zorlanıyorum biliyor musunuz? Şu anayasada Bakanlar Kurulu yok, kabine yok.
Kabine kelimesi yok.
Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakanlar var. İsterse 1000 tane Cumhurbaşkanı yardımcısı, isterse 10.000 tane bakan atayabilir. Değil mi?
Aynen öyle.
Böyle bir anayasa şu an.
Evet. Yani ucu açık bir şey.
Yani burada liderler yer alacak mı? Ne diyorsunuz?
Şimdi bütün bu sorularınız çok haklı sorular ve cevapların hazırlanması gereken sorular.
Bunlar konuşuldu mu?
Ama bütün bunların cevabını işte biz o geçiş sürecinin yol haritası çalışması içinde vermiş olacağız. Yani bizim tabii ki parti
Bunları hazırlayalım ki diyorsunuz, öyle mi?
olarak görüşlerimiz var bütün bu konularda. Bir miktar hazırlığımız da var. Ama bu konularda diğer siyasi partilerin de hani hazırlıkları, düşünceleri var. Bütün bu hazırlıkları, düşünceleri bir araya gelip biraz çalışmamız gerekiyor. Yani nasıl biz bu parlamenter sistemle ilgili kendi çalışmamızı masaya koyduysak, evet, bu geçiş sürecinin yol haritasıyla ilgili de
Yol haritası kitapçığı hazırlamamız.
her parti kendi çalışmasını ortaya koyup daha sonra da böyle görüşmelerle, istişarelerle bunu ortaklaştırmayı da biz çok önemli görüyoruz.
Öyle mi?
Çünkü Bunda mutabık kalmak çok kıymetliydi. Ortak
4 ay sürdü değil mi hocam?
bir hedef belirledik ama şimdi bu hedefe nasıl ulaşacağımızı da yine ortak çalışmamız lazım diye düşünüyoruz biz yani.
Kesin ben de katılıyorum.
Yani o aksi halde
Yani vatandaşa daha çok güven verirsiniz diye düşünüyorum ben. Ya vatandaş çok güvenir.
tabii ki, tabii ki.
Bunlar anlaştılar belli, işte hedefleri bu, programları böyle.
Doğru.
Bu yapıyla bizi yönetecekler diye. Değil mi?
Çok doğru, çok doğru.
Çok net bir fotoğraf çıkacak.
Tabii bir de şu var, tabii bütün bu birlikte çalışmanın doğal akışı, hani her ne kadar bir ittifak olabilecekse de bunun adına tam resmen ittifak diyebilmek için biraz daha yol kat etmemiz gerekiyor. Yani mesela bu geçiş sürecinin yol haritasının mutlaka çalışması gerekiyor.
Öyle mi? Mesela Millet İttifakı ismi devam edecek mi?
Mesela yani bunlar hep konuşulacak konular, konuşulacak, değerlendirilecek konular.
Hemen araya sor. Çünkü bir marka oluştu orada da hani yani yeni bir markaya ihtiyaç var mı yok mu?
Yani evet, yani belki bunun değişmesini isteyenler olabilir, aynı kalmasını isteyenler olabilir.
Yine liderler karar vereceksiniz.
Yani bunu tabii konuşuyor. Sadece liderler değil de biz bunu her parti kendi içindeki kurumsal yapıyla da mutlaka istişareyle yürütüyor.
Tabii tabii tabii.
Kendi iç karar mekanizmalarına da mutlaka sunuluyor. Mesela bizim bu güçlenmiş parlamenter sistemle ilgili ortak çalışmayı biz bütün karar organlarımıza gönderdik.
Öyle mi?
Tabii. Yani bütün karar, yani Genel Merkez Başkanlık Kurulu'na, Genel Merkez Yönetim Kurulu'na, hatta Kurucular Kurulumuza.
Yani deva olarak da ortak akıl yapıp verdiniz.
Tabii biz bunu henüz onaylamadan parti olarak, yani ben bunun altına genel başkan olarak imzayı atmadan önce kendi kurum içi bütün mekanizmalarımızdan geçirdik ve bütün arkadaşlarımızın onayını aldık.
Harika.
Farklı görüşü olan var mı diye sorduk. Çok önemli farklı görüşü olan arkadaşların birkaç tane vardı mesela. Onları tekrar o altılı masaya getirdik. Orada tekrar görüştü. Diğer partilerden de oldu. Mesela bu son bir aylık dönemde böyle belki her parti bir iki tane unsur getirdi mesela. Ya bizde hani şöyle bir fikir oluştu. Her ne kadar ortak çalışmada yoksa da hani bunu da acaba ekleyebilir miyiz diye onun da müzakeresi yapıldı.
Tabandan gelen isteği. Çok
Ama anlaşma niyetiyle yola çıkınca Orhan Bey, uzlaşma niyetiyle yola çıkınca uzlaşıyorsunuz. Uzlaşmama niyetiyle oturduğunuz masadan da uzlaşarak kalkmanız mümkün değil yani.
kalkama. Peki masa deyince <laughs> niyet tabii tabii.
Önemli olan niyet. Yani eğer niyet bu ülkenin sorunlarını bir an önce çözmekse, eğer hepimizin hedefi gerçekten Türkiye'yi özgür, adil ve zengin bir ülke haline getirmekse o zaman anlaşmak kolaylaşıyor.
Çok doğru.
Tabii ki şu var, yani her partinin kendi hedefi olur. Her genel başkanın ya da her siyasetçinin kendi hedefleri de olabilir. Ama asıl buradaki büyük hedefin Türkiye olması lazım. Çünkü ülkemiz gerçekten çok zor bir durumda ve bu önümüzdeki seçimler çok büyük bir fırsat. Bu seçimlerde artık Türkiye'de çok köklü bir değişikliğin olması gerekiyor. Aksi halde zaten kötüye giden bir tablo var ülkemizde. Bu kötüye gidiş çok hızlanır.
Evet.
Yani bu seçimlerde bir yol kazası olursa Gerçekten kötüye gidiş çok hızlanır ve insanlar kendi ülkesine olan güvenini kaybeder yani.
Efendim Çok kötü gidiyor.
İyice kaybeder. Ve bunun sonuçları da çok ağır olur. Yani ekonomik sonuçları da çok ağır olur, sosyal sonuçları da çok ağır olur. Bunu ülke kaldıramaz yani. Dolayısıyla böyle hani dar parti çıkarı ya da dar şahsi siyasi çıkarları şöyle bir kenara koyup ya bu memleket meselesi, ülke meselesi diye hep beraber sarılmak lazım. Bir de üstelik bu şu andaki seçim sistemi biliyorsunuz Cumhurbaşkanı ile ilgili 50+1'i gerekli kılıyor. Anayasayı değiştirmek için en az 360 tane milletvekili çıkartmaya gerektiriyor.
Referanduma götürmek için.
Dolayısıyla yani iktidar partisi bile bugün hani AK Parti bile kendine bir ortak almadan seçim kazanamıyor.
Evet.
Yani Sayın Erdoğan kendini destekleyen başka partiler olmadan 50+1'i yakalayamıyor. Yani bir de böyle bir gerçeğimiz var.
Doğru.
Dolayısıyla mevcut sistemle seçimi kazanmak zorunda olduğumuz için mevcut sistemde partileri illaki işbirliğine zorluyor.
Doğru.
Yani mevcut sistemle seçimi kazanıp ondan sonra sistemi değiştireceğiz. Ama mevcut sistemle seçimi kazanacaksak partiler arası bir işbirliğini biz şart görüyoruz.
Şart.
Ülkemizin geleceği için şart görüyoruz.
Şimdi 4 gün sonra 27 Mart'ta sizin ev sahipliğinizde bir araya geliyorsunuz.
Doğru. Evet.
Tabii şimdi iktidarın da AKP ve MHP'nin de gözü orada. Onlar içeriği pek düşünmüyorlar da hangi masa nasıl olacak? Yuvarlak mı, kare mi, dikdörtgen mi? <laughs> Oturma sırası nasıl olacak?
Evet.
Kim alfabetik mi oturacak?
Hmm.
Elbise kıyafetleri ne olacak? Biraz onlarla ilgileniyorlar. Bir de nerede buluşacaklar? Ben geçen sefer buluşma yerini çok anlamlı bulmuştum.
Hmm.
Çankaya Belediyesi'nin Ahlatlıbel tesisinin karşısında Anayasa Mahkemesi yanına Yargıtay geldi.
Hmm.
O zaman güçlendirilmiş parlamenter rejimin ilk toplantısı çok hukuk anlamında <laughs> anlamlı bir yerdi.
Doğru, doğru.
Siz nerede toplayacaksınız?
Doğru. Biz birkaç alternatife bakıyoruz ama herhalde yarın ya da en geç ertesi gün nihai bir karar oluşturacağız mekan konusunda. Tabii biz yeni kurulduğumuz için bizim bir belediyemiz yok ki tesisi olsun.
Aklınızda bir yer var galiba ama.
Bizim hani iktidarda değiliz, bakanlığımız yok ki hani bir kamu tesisi olsun.
O zaman mevcut belediye tesislerinden yararlanmayacaksınız davette.
Dolayısıyla yani bir bakıyoruz işte birkaç alternatife indirdik, bir bakıyoruz herhalde yarın ya da ertesi gün bir karar veririz.
Anladım. Öne çıkan yer var mı? Bari buradan medyada bir haber almış olsun bize.
Yok şu anda
<laughs>
kesin bir karar oluşmadığı için bugünden bir şey söylememiz herhalde doğru olmaz yani.
Tamam. Peki masa da belli değil yani. Belki de yuvarlak olur, kare olur. Onlar <laughs> 4 gün şimdi bu laf onları meşgul eder yani.
Ya şöyle bu iktidar tarafının bizim bu yaptığımız çalışmayla ilgili korkunç bir rahatsızlığı var.
Evet.
Çok tedirginler, çok çok tedirginler. Böylesine bir şey beklemiyordu onlar. Yani ne diyorlardı? 5 benzemez, 6 benzemez. Buradan bir şey çıkmaz diyordu değil mi? Sayın Erdoğan demiyor muydu?
Aynen öyle.
Yuvarlak masadan bir şey çıkmaz. Çıktı işte. Biz çıkarttık. Kendileri ne diyordu? Yeni anayasa diyordu.
Takvime bakın, Şubat 2021'de yeni anayasa diyorlardı.
Nerede yeni anayasa?
Sayın Bahçeli çıktı, yeni anayasayı yazmaya başladık diyordu. Ya topu topu iki partisiniz işte değil mi? İki ortak. Bitirin hadi, ortaya bir şey koyun. Biz sapasağlam bir parlamenter sistemi ortaya koyduk. Altı parti mutabakatla ortaya koyduk. Hadi siz de koyun bakalım. Bir yeni anayasa yazın görelim. Mutabık kaldığınız bir anayasa metni ortaya çıkın görelim.
Bunu gönderin, belki buna da razı olurlar. Onlar da buna destek verirler belki.
Yani şöyle, muhalefete düştükleri anda zaten bunu destekleyecekler. Biz biliyoruz yani.
Değil mi?
Tabii. Çünkü muhalefete düştükleri anda
%50 artı biri de bahane ettiler.
tabii orada büyük hata yaptık diyorlar zaten. Tabii.
Evet, orada da büyük sıkıntıları var yani.
Yani fırsat olsa şimdi 40 artı 1, 30 artı 1 yani orada da oynamaya başlar ama orada anayasa değişikliği gerektiği için onu yapamıyorlar yani.
Onu da yapamıyorlar.
Şimdi seçim yasaları mecliste basit çoğunlukla değiştirebiliyor.
Doğru.
Onun için seçim yasasıyla yapıyorlar. Yoksa ellerinde olsa 50 artı 1 değil de 40 artı 1, 30 artı 1 artık bakacaklar ankete.
Şimdi
Yani işte Sayın Erdoğan'ın aldığı destek ne görünüyorsa oradan artı 1 deyip kanunu ona göre çıkaracaklar ama Allah'tan anayasa yapamıyorlar yani.
<laughs> yapamıyorlar, evet.
<laughs> Yapamıyorlar onu.